أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وتحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم ينادهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد الضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه شر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İleyhi ona yuraddu havale edilir ilmun bilgisi, ilmu bilgisi saati kıyametin ve ma tehrucu yarıp çıkamaz min semerati hiçbir meyve, min ekmamiha kabuğunu ve ma tahmilu gebe kalmaz min unsa hiçbir dişi ve la teda'u doğurmaz illa dışında bi ilmihi onun bilgisi. Ve yevme gün yunadihim onlar diye onlara seslenildiği gün eyne nerede şürekai ortaklarım kalu derler Azannake, azannake, azannake. Sana arz ederiz. Ma olmadığını minna buna dair bizden min şehidin hiçbir şahit. Kıyametin bilgisi ona havale edilir. Onun bilgisi dışında hiçbir meyve kabuğunu yarıp çıkamaz. Hiçbir dişi gebe kalmaz ve doğurmaz. Ve onlara ortaklarım nerede diye seslendiği gün buna dair bizden hiçbir şahit olmadığını sana arz ederiz derler. Ve dalle ve uzaklaşmıştır anhum onlardan ma kanu durdukları yed'ûne yalvarıp min kablu önceden ve zannu anlamışlardır ma olmadığını lehum kendilerinin min mahis kaçacak yerleri. Ve önceden yalvarıp durdukları onlardan uzaklaşmıştır ve kendilerinin kaçacak yerleri olmadığını anlamışlardır. La yes'emu usanmaz el insanu insan min duai istemekten el hayra hayır. Fe ve in fakat messehu kendisine dokunursa şerru bir kötülük feyeusun hemen ümitsizliğe düşer, kanut üzülüverir. İnsan hayır istemekten usanmaz fakat kendisine bir kötülük dokunursa hemen ümitsizliğe düşer, üzülüverir. وَلَاِنْ andolsun ki اَذَقْنَا tattırırsak rahmeten bir rahmet. Minna bizden ona, biz ona min ba'di sonra darra'e bir zarardan messethu kendisine dokunan leyekulunne der hâzâ bu li benim hakkımdır ve ma azannu ve ma azunnu sanmıyorum saate kıyametin kaimetin kopacağını ve le in olsam bile ruci'tu döndürülmüş ila Rabbi Rabbime inne muhakkak ki li endehu onun li benim için endehu onun katında lel husna benim için daha güzel şeyler vardır. Felenunebbienne biz mutlaka haber vereceğiz ellezine edenlere keferu inkar edenlere ma amilu yaptıklarını ve lenuzikannehum muhakkak onlara tattıracağız min azabin azaptan galiz ağır bir azaptan. Andolsun ki kendisine dokunan bir zarardan sonra biz ona bir rahmet tattırırsak benim hakkımdır, kıyametin kopacağını sanmıyorum. Rabbime döndürülmüş olsam bile muhakkak onun katında benim için daha güzel şeyler vardır der. Biz inkar edenlere yaptıklarını mutlaka haber vereceğiz.
Ve muhakkak onlara azaptan tattıracağız. Yani Allah benim amelimden razı olduğundan ötürü benim hak ettiğim bir şeydir. Böylelikle o Allah'ın kendisine bu nimeti vermesini Allah'ın üzerindeki bir hakkından dolayı olduğu görüşüne kapılır. Yüce Allah'ın nimetlerle, sıkıntılarla onu sınayıp böylelikle onun şükredip sabreden bir kişi olup olmadığını ortaya çıkarmak istediğini bilmez. Ve izâ ne zaman ki en'amna bir nimet verdiğimizde alel insani insana e'rade yüz çevirir ve na'e bicanibihi ve na'a bicanibihi ve yan çizer. Ve izâ ve zamanda messehu ona dokunduğu zamanda şerru bir kötülük şer fedu durur, fazu durur, duaen yalvarıp arid içten. Ve insana bir nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer, ona bir şer dokunduğu zaman da içten yalvarıp durur. Kul de ki, eraytum, ne dersiniz in eğer kâne min andi, in eğer kâne idi min andi benim tarafımdan idi Allah Allah, sümme sonra kefertum siz de inkar etmişseniz. Bihi onu kim edallu daha sapık mimmen vardır. Huve o halde fi şikak bir ayrılığa düşenden ba'id uzak. De ki ne dersiniz? Eğer Allah tarafından ise sonra size de onu inkar etmiş iseniz, siz de onu inkar etmiş iseniz. O halde uzak bir ayrılığa düşenden daha sapık kim vardır? Senurihim göstereceğiz ki ayatina ayetlerimizi fil afaki ufuklarda ve fi enfusihim kendi nefislerinde hatta ta ki yetebeyyene iyice belli olsun lehum onlara ennehu onun el hakku gerçek olduğu evelem yekfi yetmez mi bi rabbike Rabbinin ennehu innehu çünkü o ala üzeri kulli her şeyin şeye şehidun şahittir. Ufuklarda ve kendi nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz ki ta ki onun gerçek olduğu onlara iyice belli olsun Rabbi yetmez mi? Çünkü o her şeye şahittir. Ela dikkat edin innehum onlar fi içindedirler miryetin şüphe minel liqai min liqai kavuşma konusunda.
Rabbihim Rablerine ela innehu bilesiniz ki o bikulli her şeyin şeyi muhitun kuşatmıştır. Dikkat edin, onlar Rablerine kavuşma konusunda şüphe içindedirler. Bilesiniz ki o her şeyi kuşatmıştır. Kudreti bütün mahlukatını kuşatan odur. Bilgisi her şeyi kuşatan odur. Her şeyi sayıyla bilen odur. Yüce Allah'ın bu ismi çoğunlukla tehdit ifade eden buyruklarla birlikte gelir. Gerçek anlamı ise her şeyi kuşatıcı olması ve kuşatılan şeyin kökten imha edilmesidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.